bir ve iki, üç ve dört, beş ve altı, yedi ve sekiz. Isınmaya neler ekleyebilirsiniz ki güçlü bacaklarınız olsun ve bu bacaklar size dans figürlerini yapma imkanı versin. Bazen özellikle yeni başlayanlara verdiğim kaliteli bir şey. Bu çeşitli temel hareketler için yapılan basit bir ısınmadır. Bunları istediğiniz gibi birleştirebilirsiniz. Örneğin böyle bir pozisyondayım. Angler hareketini yapıyorum. Dizler bitişik. Sol bacağı içe çevirdik, sonra dışa çevirdik. doksan derece pozisyona geldik ve devam ettik. Mesela sağ bacakla dizler bitişik kaldırdım. Sonra sol bacakla devam ettim. Sağ bacak buraya geldi. Bunu iki bacakla bir halka üzerinden de yapabilirsiniz. bir ve iki ve bir ve iki ve örneğin buraya bir bacakla, sonra diğer bacakla gelip dönüşler yapabilirsiniz. Sola, sağa. Buradan bacakları paralel koyup böyle bir ayak açma hareketi yapabilirsiniz. Böyle bir hareket de yapabilirsiniz. Tek bacakla da rahatlıkla yapabilirsiniz. Diğer bacakla da aynı şekilde kolayca yapabilirsiniz. Genel olarak bacaklarla yapılan tüm temel hareketleri bir e, rutine dönüştürebilir ve sadece e, bacaklarınızı çalıştırmak için değil, aynı zamanda örneğin estetik olarak da güzel bir şey ortaya koyabilirsiniz. Mesela bir, iki, üç, hop, tu du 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 du, tu tu tu, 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 tu. Yani isterseniz buna biraz daha fazla zaman ayırıp daha karmaşık bir şey de yapabilirsiniz. Ama ısınma için bu tamamen uygundur. Bacaklarınızla farklı açılar yapın. Böylece güzel, uzun, zarif ve tabii ki güçlü bacaklara sahip olacaksınız. Eğer herhangi bir sorunuz olursa mutlaka yorumlara yazın ve beğenin. İşte böyle bir simge.